Deneme deneme. Selamünaleyküm beyler. Söz verdiğim gibi size video çekeceğim. Annem içeride, telefon konuşması bitti. Yanına doğru gidiyorum. Gazamız mübarek olsun. Ne ördün anne?
Ne örüm annem, sen ne örüyorsun?
Ben de ne örüm anne? Ne izliyorsun?
Yeşil Deniz var, onu izliyorum.
Bu ne kız?
Bir de Ege bölgesinin dizisi.
Ege bölgesinin.
Hı.
Anne sana bir şey açıklayacağım bak.
Efendim, ne açıklıyor?
Vallahi çok heyecanlıyım, korkuyorum. Ama Allah'ın bildiğini kuldan saklamak olmaz.
Neymiş bu sene korkudan?
Anne ben sigara içiyorum.
He? Ne?
Sigara içiyorum.
Ne demek lan? Verdiğin paraları sen sigaraya mı yatırıyorsun? Harçlıkları.
Yok, biriktirip de alıyordum.
Ne biriktirip mi?
He.
Lan ne demek biriktirip de alıyordum sigara? Sen günlük verdiğim harçlığı sen sigaraya yatır, bize ben yine bir şey geç. Maytap geç yine biriktirip de alıyordum diye. Defol lan, kalk, siktir git. Defol.
Anne bak.
Doğru odana, doğru.
Anne bak,
Bundan sonra sana şey yok. Harçlık yok. He, ne diyeceğim?
İzmirli aileler gibi çözebiliriz bak. Oturup konuşalım.
Ne demek İzmirli aileler gibi çözebilir?
Ya daha bu dur, bu ne ki?
Ne? Daha ne açıklıyorsun?
Şey anne, bu utanıyorum da söyleme. Ben hani amacı olmayan grupta takılıyorum ya.
Ha? İyi.
Orada EAEGS diye bir felsefe var anne.
Ha? İyi, anlamı ne?
Ben anne o felsefeye kendimi fazla kaptırdım. Ben gayim.
Allah muhafaza. Ne diyorsun lan? Defol. Defol lan. Defol lan. Defol. İbne seni. Bu ne diyorsun? Defol. Defol. Defol, defol, defol adam.
Bir dakika.
Defol.
Bir dakika anne, sana bir de sigaramı gösterebilir miyim?
Defol. Hadi göster bakayım.
Ha bak. 3 liralık sigara lafını yaptın. 3 lira.
Ne demek lan? Sigara sigaradır. 3 liralık 5 liralık.
Al bir çöp iç de sakinleş.
Neyse şeymiş. Ben yine demek yine ibnelik yapayım da maytap geçeceğim. Defol. Kalk kalk. Kalk. Defol adam.
Annen <laughs> ya bir şaka yapıyorum işte.
Defol. Defol.
<laughs> Tamam.
Kalk.
Tamam tamam tamam.